Tekrardan herkes hoş geldi programa. Şimdi ilk etapta Ayşe, e, Ayça Hanım bir kısa böyle bölüm tanıtımı ya da işte bölüm hakkında ufak bir bilgilendirmeyle mi başlayalım? Yoksa soru cevap şeklinde arkadaşlarımızın merak ettiği durumları mı e, alalım? Nasıl yapalım?
Hocam isterseniz bir bilgilendirmeyle başlayalım. Ee, e, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemizde tanımış olurlar.
Hı hı.
Orada akıllarına gelen bir soru olursa orada interaktif ilerleriz.
Anladım, anladım. Ee, şimdi ilk etapta e, bizim Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemiz kendi içerisinde yaklaşık e, yedi tane bölüm olması gerekiyor. Bunun ben teyidini hemen bir yapayım. Ee, evet, şu an altı bölüm. Bunlar bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, mekatronik mühendisliği, makine mühendisliği, inşaat mühendisliği ve endüstri mühendisliği şeklinde. Ee, bizim üniversitemizde e, endüstri mühendisliği dışında olan diğer bölümler e, en az yüzde otuz İngilizce programına tabi bir şekilde ilerliyorlar. Şimdi e, ilk etapta ben kendimi tanıtarak başlayayım. Benim ismim Gökberk. E, ben mekatronik mühendisliği araştırma görevlisiyim. Ve şu anda e, doktora evresinde eğitimime devam ediyorum Konya Teknik Üniversitesi'nde. E, aynı zamanda da bölümümüz e, adına yaklaşık yedi yıldır hizmet veriyorum üniversitemiz bünyesinde. Şimdi e, bölümler hakkında spesifik olarak şu bölüm hakkında hiçbir bilgi sahibi değiliz denilen bir bölüm var mıdır? İlk etapta onu sorayım ben arkadaşlara.
Yani hocam ben biraz endüstri mühendisliği hakkında bilgi almak isterim açıkçası. Çok bir e, kapsamlı olarak tam bilmiyorum.
Hı hı hı. E, şimdi şöyle, endüstri mühendisliği bölümü, e, şimdi ilk etapta mühendislik denilince akla zaten en basit haliyle inşa, insanların yaşam standartlarını yükseltmek adına olan bir mesleğiz biz. Yani nasıl olacak bu? İşte çeşitli hem akademik hem de sektörel e, taraflarda, sektörlerde çalışılan bütün alanlarda biz aslında yapılan bütün üretim ya da insana yönelik olan faaliyetlerin hepsini kolaylaştırmak için görev yapıyoruz. Aslında bizim nihai hedeflerimiz en basit haliyle bu şekilde açıklanabilir. Şimdi endüstri mühendisliği tarafına geldiğimiz zaman endüstri mühendisleri kendi bölümler, bölümlerindeki eğitimi bitirdikten sonra aslında daha çok olayın analiz tarafında çalışıyorlar. Yani bu, burada işte savunma sanayi planlarının yapılması, sağlık kuruluşlarında yöneticilikler, iletişim hizmetlerinde yöneticilikler, iş ve verimlilik analizleri, ücretlendirme önerileri, lojistik hizmetleri, fabrikalarda üretim ve gereksinimlerin, ihtiyaçların planlanması, ee, onun dışında hizmet ve üretim sektörlerinde aynı şekilde planlamalar, E, Yani genel olarak aslında mal ve hizmetlere dair e, insanlarla alakalı olan taraflarda ya da ürünlerle alakalı olan taraflarda e, analiz ve planlama taraflarında endüstri mühendisleri görev alıyor. Yani burada mesela e, bir örnek vermek gerekirse bir firmada e, herhangi bir ürünün üretimi yapılıyor. İşte bu ürünün üretilebilmesi için ne kadar ham madde alınması gerekiyor? Bu ürünün geçtiği süreçler neler? Bu süreçlerin her biri ne kadar maliyetle, ne kadar süre sürüyor? Bunun sonucunda biz e, ne elde ediyoruz gibi akla gelebilecek bütün soruların detaylı matematiksel analizlerini aslında endüstri mühendisleri yapıyor. Hani e, kabaca bu şekilde şey yapabiliriz, tarif edebiliriz. E, Onun dışında olayın akademik tarafına bakıldığında da e, gerek lisans gerek lisansüstü eğitim safhasında e, üniversitede ilgili bölümde çeşitli müfredatları kapsayan işte herhangi bir şekilde mesela endüstri mühendisliğinde bir akademik kariyer planladınız diyelim. Burada artık sizin nihai amacınız kendi eğitim düzeyinize devam ederek buradaki öğrencilerin kendi ilgili müfredatınızda e, eğitim almasına olanak sağlamak adına görevinizi icra ediyorsunuz. Aslında biz olayın e, eğitim, öğretim ve araştırma tarafındayız. Olay bundan ibaret. E, soruna yeterli cevap oldu mu peki?
Evet hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. E, başka böyle aklınıza takılan e, bir şeyler var mıdır?
Ya hocam şey olabilir. E, bu aralar hani mühendislik çok popüler.
Hı hı,
E, yani mesela şu an araç ben normalde havacılık ve uzay mühendisliği okumak istiyorum.
hı hı,
Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde.
hı hı,
E, tabii birazcık da ülkenin durumuna bakmak gerekiyor. Hani uzay ajansı olarak nasıl ilerliyoruz?
hı hı,
E, mesela şu an uzay ve uydu mühendisliği olarak tek bir bölüm var.
hı hı,
O da Konya'da Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde.
hı hı, hı hı,
Birazcık şüphelerim var. Acaba hani uzay alanında ilerlemek istesek, yani kendi ülkemizde, çünkü kendi ülkeme hizmet etmek istiyorum.
hı hı, hı hı, hı hı,
Yapabilir miyim acaba? Yoksa tamamen kendimi yurt dışına mı vermem gerekiyor? Bu konuda biraz şüphelerim var açıkçası. Biraz kaygılarım vardı.
hı hı, hı hı.
Ondan bir size sormak istiyorum. Yani sizce hani ülke olarak uzayda ilerler miyiz?
A- anladım.
Yani şimdi başlasam en azından bir beş yıl sonrasında düşünmem gerekiyor çünkü.
Hı hı, hı hı. Evet, evet, aynen öyle. O konuda çok doğru bir düşünce yapısına sahipsin. Sadece burada sana söylemek istediğim şöyle bir ek parantez var. Şimdi bunu e, uzay mühendisliği, endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, mekatronik mühendisliği olarak herhangi bir kalıba sokmadan genel bir e, cevap vereyim ben sana. Şimdi burada e, esasında e, öğrencilerin, adayların şunu düşünmesi gerekiyor. Mesela herhangi bir şekilde mühendislik düşünen, mühendisliğin herhangi bir alanını düşünen bir öğrenci. Bir kere kesinlikle ilk etapta senin söylediğin gibi dört yıllık, beş yıllık fakülte süresini içeren o vadeyi ve o e, gelecek perspektifi düşünmek durumunda. Burada kesinlikle doğru bir yol izliyorsun. Ama onun dışında ben sana şunu söylemek istiyorum. Şimdi mühendislik fakültesinde aslında olay analitik karar verebilme yetisini aşama aşama geçmek üzerine kurulu. Yani burada kimse gelip de temelden hadi bakalım şunların hepsini yap ve mühendis ol diye bir kavram sana söylemiyor. Bu bütün mühendislikler için geçerli. E, İlk etapta temel dersleri aldıktan sonra sonra bölüm derslerinin ilerleyişiyle aslında sen o işin uzmanı olmaya başlıyorsun. O işin e, lisans ve mesleki derecesini almaya başlıyorsun. Ama bununla alakalı bütün mühendislik alanlarıyla alakalı benim şöyle ufak bir tavsiyem var. Şimdi e, benim bugüne kadar gördüğüm hani yedi yıl içerisinde mezunlarımızdan vesaire e, gördüğüm en büyük şeylerden, edinimlerden e, birkaçı şu şekilde. Mühendislik okuyan bir öğrenci bir kere kesinlikle ve kesinlikle dilinin olması gerekiyor. Yani bu altın bileziklerden bir tanesi kesinlikle İngilizce. Ya bunun sebebi gerek mesela senin düşündüğün uzay sektörü olsun, gerek diğer sektörler olsun. Dünya üzerinde bulunan nitelikli araştırma verilerinin e, yüzde doksanı ya da işte yüzde doksan beşi İngilizce kaynaklardan geçiyor. Bu yüzden iyi bir mühendis olabilmek için işte ülke adına iyi hizmetler verebilmek ya da global çapta, küresel çapta iyi yerlerde iş bulabilmek, çalışabilmek ve kendini geliştirebilmek için e, kesinlikle ve kesinlikle dil olması gerekiyor. Dil altın bileziklerden bir tanesi. E, Onun dışında analitik taraf ve matematik e, olayını kesinlikle kendine yakın bulman gerekiyor. Bunun sebebi şu. Şimdi mesela e, herhangi bir sektörde işte bu uzay da olabilir, makine imalatı da olabilir, elektronik de olabilir. E, sektörde çalışan ve mühendislik okumadan bu işe yıllarını vererek bu işleri tecrübe etmiş, tabir yerindeyse çok tecrübeli ustalarımız, çok tecrübeli insanlarımız var. Ve bu Türkiye Cumhuriyeti bünyesinde çok rahat bir şekilde ulaşılabilir bir kavram. E, Burada mühendisi sektörde çalışan tecrübeli ama lisans okumamış insanlardan ayıran en büyük şey e, mühendisin belli bir takım işleri deneme yanılma yöntemi yerine analitik hesaplarla, çeşitli paket programlarla o işin nasıl yapılacağının öngörüsünü matematiksel olarak çıkarmakla aslında öne çıkıyor. Yani demem o ki iyi bir mühendis, iyi bir matematik altyapısına, iyi bir teori altyapısına sahipse orada olabilecek bütün alanlarda üretilecek hizmetin ya da ürünün e, ilgili bütün maliyetlerini, süreçlerini vesairelerini hesaplamalarını e, öngörüp burada firmaya ya da çalıştığı yere ya da hizmet ettiği yere e, herhangi bir deneme yanılmayla gelebilecek maliyet ya da vakit zararına uğratmadan aslında bu işi yapabilen insan. E, o yüzden kesinlikle ikinci tavsiyem, ikinci şeyim kesinlikle iyi bir matematik temeli. Bunun kesinlikle olması gerekiyor. Ayrıca mühendislik fakültesine girildiğinde de matematik derslerinden kesinlikle uzak durulmaması gerekiyor. E, onun dışında son tavsiyem burası biraz daha sosyal bir taraf. E, biraz multidisipliner olmak gerekiyor. Yani e, biz şu anda iki bin üç iki bin yirmi üç yılı içerisinde Artık tabiri yerindeyse bundan bir elli altmış sene önceki işte mühendislik disiplinlerinin tek başına işe yaradığı alanlardan çok daha fazla gelişime aslında e, yol aldık. Yani ne demek istiyorum? İşte eskiden yapılabilecek bir mekanik aksama sahip bir makinenin yapılmasına makine mühendisleri tek başına görev alıp buna yetebilecekken şimdi e, büyük çapta olabilecek bir makinenin içerisinde elektronik yazılım tarafları da giriyor. Ve bu yüzden siz e, bu olgunun hangi tarafında, yani ne mühendisi olarak olursa olsun, olgunun hangi tarafında durursanız durun, e, multidisipliner çalışma içerisinde diğer mühendislerle aynı dili konuşabilmeniz gerekiyor. Bu konuda bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Ha, bu bilgi sahipliğinden kastım kesinlikle şu değil. Mesela ben makine mühendisi e, olduğumu farz edeyim. Ben kendi mekatronik mühendisiyim. E, makine mühendisi olduğumuzu farz edelim. Bu olayın elektronik tarafından hiç anlamayacağım anlamına gelmiyor. Ama e, bir elektronik mühendisi benim işimle kesişen bir yerde bana temel bir şeyler söylediğinde en azından e, ona karşılıklı soru cevaplar yapabileceğim, onu çeşitli durumlarda anlayabileceğim bir bilgi birikimine sahip olmam gerekiyor. Yani derleyip toplarsak aslında esasen olay şu. E, sen hangi alana bakarsan bak mühendislik fakültesi adına iyi bir İngilizce, iyi bir matematik temeli ve insanlarla iletişim, yani multidisipliner bir şekilde gördüğün bütün ekip arkadaşlarına düzgün bir şekilde çalışabiliyorsan bu uzay mühendisliği de olur, makine mühendisliği de olur, mekatronik mühendisliği de olur, bilgisayar mühendisliği de olur, hiç fark etmez. E, Türkiye şartlarında bu gelişimi sağladığın sürece ben ciddi anlamda başarılı olunabileceğini e, kesinlikle düşünüyorum. E, Ama onun dışında hani ilk etapta kendine söylediğin gibi Türkiye'de hizmet vermek tabii ki çok gurur verici bir şey. Buradan yana e, hiçbir problem yok. Ama e, hayat senin karşına çeşitli e, şeyler, fırsatlar çıkartırsa da o zaman e, bu söylediklerim elinde çok güçlü bir şekilde olursa global yurt dışı imkanları da kesinlikle değerlendirilebilir. E, sonra da bu şekilde cevap vermiş olayım. E, yeterli cevabı alabildik mi?
Ee, Evet, evet, evet aklımdaki sorular.
Hı hı, hı hı,
Gerçekten doğru söylüyorsun. İletişim, iletişim konusunda e, ve matematik konusunda belki biraz sıkıntı yaşayabilirim diye düşünüyordum.
hı hı,
Çünkü biraz araştırmada bile diferansiyel denklemler falan vardı. Birazcık o beni ürkütmüştü açıkçası.
hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Ee, söylediklerinizi dikkate alacağım. İngilizce zaten şu an her yerde yani mutlaka artık bir zorunluluk e, olması gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı. Ya e, orada ek parantez şöyle bir şey eklemek istiyorum.
Teşekkür.
Mesela olayın matematik tarafından aslında korkulması gereken e, bir durum yok. Neden yok diyorum. Çünkü esasında bana göre matematik bir pratik bilimidir. Yani sen onun üzerine ne kadar fazla uğraşırsan o da sana o kadar e, güzel reaksiyon veren bir bilim. Yani bu sonuçta şey değil, hani tasarım gibi görsel beğeniye sunulan bir şey değil. Bunun bir analitiği var, bunun bir pratiği var, bunun bir uygulaması var ve sen burada kurallara uygun bir şekilde hareket ediyorsan matematik sana her zaman bu konuda yol gösterir, riayet edersen.
Ve burada şöyle bir şey var. Çoğu insanda mühendislik fakültesine girme konusunda bu çeşit e, korkular olabiliyor. Ama mühendislik fakültesine girildiği zaman zaten hani kimse sana ilk başta gel bakalım şu diferansiyel denklemi çöz demeyecek. Burada da öyle bir ek parantez açayım ben sana. Yani bizim kendi üniversitemizin müfredatından yola çıkarsak mühendislik fakültesinde ilk yıl içerisinde e, matematik bir birinci dönemde, matematik iki ikinci dönemde olmak üzere ilk başta self yani temel matematik derslerini alıyorsunuz. Daha sonra ikinci sınıfta lineer cebir dersini alıyorsunuz ve en sonunda diferansiyel denklemler dersine geçiyorsunuz. Yani bu seriyi tamamlamak aslında basamak basamak olduğu için e, bunu pratik ederek çok ciddi anlamda ilerleme kat edebilirsin. Yani sen diferansiyel denklemler dersine geldiğinde bunun içerisinde kullanılan bir türev e, fonksiyonu atıyorum ya da bir süreklilik ya da bir limit kavramı ya da işte fonksiyon artan azalan özellikleri gibi e, şeyi ilgilendiren, diferansiyel denklemi ilgilendiren konularda e, kesinlikle bilgi sahibi olarak geliyorsun zaten. Hani orada da öyle bir ek parantez açayım sana. Yani kimse damdan düşme e, şey sormuyor, diferansiyel denklem sormuyor. Bunların hepsi aşamalarla gerçekleşiyor. O yüzden hani çok fazla korkmanı gerektirecek ya da acaba ben bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım endişesine düşecek bir durum söz konusu değil. Burada dediğim gibi temelden itibaren iyi bir şekilde pratik edip iyi bir şekilde çalışırsan kesinlikle ve kesinlikle bu olabilecek bir şey.
Ee, anladım. Peki ben mühendislik fakültesinden mezun olduktan sonra freelance olarak kendi e, iş bazlı olarak çalışabilir miyim? Ya da illa bir kurumsal şirkette belli bir şekilde staj yapmam. Yani biraz üniversitenin olanaklarına da bağlı da bu, mesela İstanbul okusan daha fazladır e, çeşitli yerlerde.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Ama freelance olarak çalışabilir miyim? Ben kendim daha çok evde e, bir kurumsal şirkete yani belli bir yere kadar götürebilirim diye düşünüyorum.
hı hı, hı hı, hı
Bunun olanakları nasıl sizce?
hı. Hı. Şimdi şöyle, e, şimdi mühendislik fakültesinden mezun olan bir insan kesinlikle ve kesinlikle nerede çalışacağına karar vermek tamamen senin elinde olan bir şey. E, herhangi bir şekilde hukuki bir süreçte bir yerde sözleşmen e, yokken istediğin yerde çalışabilirsin. Burada bir problem yok. Şimdi sadece orada e, şöyle alanlardan bahsedeyim ben sana. Mesela mühendislik fakültesinden mezun oldun. Senin yapabileceğin genel opsiyonel şeyler esasında ilk etapta ikiye ayrılıyor. Bu akademi ve sektör. Şimdi akademi tarafında senin lisansüstü olarak eğitimine devam etmen gerekiyor. Kendi eğitimini gözetmen gerekiyor. Bir takım akademik sınavlardan yeterli e, puanları alman gerekiyor vesaire. Bunun böyle bir ilerleyişi var. E, şey tarafında, sektör tarafında da İstersen kendi bildiğin alanda, kendini uzmanlaştırdığın alanda e, karşı tarafla iletişim kurup işi bağlayabiliyorsan, işi edinebiliyorsan, alabiliyorsan Kesinlikle freelance olarak çalışabilirsin. Onun dışında bir sektörde çalışabilirsin. Onun dışında e, gerekli başvuruları yaparak işte bir e, ticari e, sertifika ya da numaraları, işte gerekli bütün prosedürü hallettikten sonra bir ticari işletme sahibi de olabilirsin. Hani bu konuda herhangi bir kısıtımız yok. Yani kalkıp da işte sen mühendissin ama bu işi yapamazsın denilebilecek bir şeyle ben bugüne kadar karşılaşmadım. O yüzden bu söylediklerin hepsini mühendis olarak yapabiliyorsun. Yani orada önemli olan şey e, lisans diploman elinde olduktan sonra senin bunu taçlandırabiliyor olman. Yani sen bu işi yapabiliyor musun, yapamıyor musun tarafında. E, insanlar biraz daha, yani en azından freelance için konuşuyorum, müşteriler e, buna bakarlar. Yani ben birisine bir freelance iş yaptıracak olsam orada benim bakacağım şey tabii ki mühendislik diplomasının olması bana daha çok güven verir. Ama teknik bir iş yaptırıyorsam e, müşteri yani senin işi yapıp yapamadığına bakar esasında. Burada e, o şekilde bir engelin olacağını düşünmüyorum.
Ee, anladım. Ee, bir de şey vardı. Ee, ben Adana'da yaşıyorum ve Çukurova Üniversitesi sağımda, ATÜ'de solumda kalıyor. Hani çok yakınım iki üniversiteye de.
Hı hı. Hı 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 hı
Ee, size Çukurova Üniversitesi e, çok köklü bir üniversite ve devlet üniversitesi. Mühendislik alanında iyi şeyler duymuştum araştırdığımda.
hı hı
Oradaki öğrencilerle görüştüğümde. E, ATÜ'de yeni kurulan, e, yeni kurulan bir üniversite ve çok altyapısı yok.
hı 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 hı.
E, sizce e, böyle köklü, daha çok böyle oturmuş düzeni olan bir mesela Çukurova gibi bir üniversitede mi okumalı yoksa e, ya da daha farklı üniversitede, vakıf ya da normal özelde, yoksa siz devlet mi tavsiye edersiniz?
Hı hı.
Yani mühendislik alanında sizce daha hangisi daha, daha avantajlı?
Şimdi ben sana burada şöyle bir ek parantez açmak istiyorum. Ee, üniversite seçiminde e, imkanlar dahilinde mesele aslında e, bunun içeriğinden geçiyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela e, ben sana burada bir soru yönelteyim. Şunu hiç yaptın mı? Mesela iyi üniversite olarak tabir ettiğim bir A üniversitesi var, tamam mı? Bir de iyi üniversite değil dediğimiz bir B üniversitesi olsun. Böyle bir örnekleme yapalım. A'yı iyi yapan, B'yi iyi yapmayan şeyler sana göre ne ifade ediyor? Neden böyle bir ayrıma gidiyorsun? Ben burada hani e, sana bunu sormamın sebebi nelere baktığın konusunda bir öngörü olması açısından. Nelere bakarak sen bu üniversitelere iyi ya da iyi değil diyorsun? Beklentin nedir bu konuda?
Ee, öncelikle akademisyenleri, hocaları benim için çok önemli bir faktör. Yani eğitim kadrosu çok iyi olması gerekiyor ve bana sunduğu yurt dışı olanakları, stajlar ya da ünlü iş insanlarıyla görüşme olanakları vesaire.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Mesela bunu ODTÜ'de daha fazla görebilirim ama diğer bir üniversitede göremeyebilirim yani.
hı hı, hı hı, hı hı. Şimdi orada çok doğru bir yol. Ee, ama ben sana burada bir şey daha tavsiye edeyim. Güzel yerlerden gidiyorsun aslında. Ama burada yapacağın iş birazcık da şu olmalı bana göre. Şimdi mesela e, atıyorum burada bir örnekleme yapalım mesela. Biz ikimiz e, üniversite sınavına gireceğiz ve ikimiz de e, elektrik elektronik mühendisliği düşünüyoruz, tamam mı? Böyle bir e, örnek üzerinden gidelim.
Burada aslında yapmamız gereken olay şu. Şimdi biz evet elektrik elektronik mühendisliğinin içerisine gideceğiz ama biz ondan sonra hayatımızı bunun hangi sahasında, hangi iş kolunda daha meraklı, daha yatkın bir şekilde devam ettirmek istiyoruz. Yani ben bu bölüme gittiğim zaman, şimdi ilk etapta gitmek istediğim bölümü zaten tanıman gerekiyor. Bunun hakkında araştırma yapman gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra bunun çalışabildiği sektörleri önüne koyduğun zaman, mesela elektrik elektronik mühendisi olduk ama ben enerji sektöründe çalışmak istiyorum. Sen e, güç elektroniği tarafında çalışmak istiyorsun. Mesela böyle bir ayrıma gidelim. İşte o zaman olan bütün durum senin gelecekte iyi bir şekilde buna devam edebilmen için tercih edeceğin üniversitedeki hocaların e, yaptığı çalışmalar buraya yatkın mı? Buna bakman gerekiyor. Yoksa işte atıyorum açtık biz bir bölümü işte bir üniversiteyi, A üniversitesinde bizim istediğimiz bölümde işte on tane profesör var. B üniversitesinde üç tane profesör var. O zaman A B'den daha iyidir. Böyle bir şey söyleyemeyiz esasında. Ama de, üniversitenin köklü olması, altyapılar, staj imkanları, yurt dışı imkanları, sektörel görüşme imkanları, hani bunlar tabii ki ciddi bir şekilde önemli. Biz de zaten kendi üniversitemiz bünyesinde bunları çok ciddi derecede karşılıyoruz. Hani Ticaret Odası Üniversitesi olmamız vasıtasıyla sektörel görüşmeler sürekli devam ediyor. Onun dışında müfredatlarımızda zorunlu stajlar olduğu için staj programlarımız akıcı bir şekilde devam ediyor. Ve e, ayrıyeten kendi bünyemizde bulunan işte doktoralı öğretim üyeleri, yani do- doktor öğretim üyesi ve yukarısı doçent ve profesör dahil olmak üzere bunların çalıştıkları alanlar konusundaki zenginlik aslında çok önemli. Yani sen oradaki hocalardan aradığını bulabilecek misin sorusunun cevabı. Yoksa e, emin ol bütün üniversitelerde hocalar öğrenci bir şey almak istediği zaman, öğrenci bir şey edinmek istediği zaman e, öğrenciye sırt çevirecek insanlar olduklarını asla düşünmüyorum. Keza biz asla böyle bir şey yapmıyoruz. Hani herhangi bir konuda hocam ben bu konuda bilgi edinmek istiyorum ya da bu tarafın bu konunun üzerine düşmek istiyorum denilen bir noktada bize böyle bir talep gelirse biz o öğrenciyi eğer ki e, mevcut dahilinde bilgimiz varsa sonuna kadar destekliyoruz. Hani bu konuda baktığın yerler güzel, noktalar güzel ama olayların işlevselliğine de bakman gerekiyor. Yani ben ne istiyorum? Bunun içerisinde çalışmak istediğim alan ne? Çünkü e, kavramlar çok geniş. Yani bir mühendislik içerisinde sen X mühendisliğini istiyorum dediğin zaman o X mühendisliğinin çalışabildiği belki de sekiz on farklı ya da daha fazla alan var. Ama sen hayatını bunların hangisini idame ettirmek istiyorsun? Burada önemli olan konu bu. Ee, böyle olduğu için hani biraz daha böyle özelleşmiş kendi merakında böyle iki üç tane belirlediğin alana yönelik hocalar var mı yok mu? Biraz daha bunu irdelemen gerekiyor aslında. Olay bundan ibaret.
Ee, anladım Gökberk Bey, gerçekten haklısınız.
Hı hı.
Bunu e, not aldım. E, bir de ben birazcık da iş olanaklarına baktığımda e, Cumhurbaşkanı yok neydi?
Hı hı.
Türkiye Cumhurbaşkanı sitesinden mi? Öyle bir siteden bakmıştım.
Hı hı.
E, Bilgisayar mühendisliği önce bir düşünmüştüm.
Doğrudur, doğrudur.
Hani ben e, daha sonra bana göre olmadığını anladım. Hani bir laptopun karşısında yani kod yazmaya çalıştım.
Hı hı.
Birazcık işte Scratch'tan öteye gidemedim açıkçası. Ufak robotlar vesaire.
Hı hı. Hı hı.
E, daha sonra bilgisayar mühendisliğine baktığımda yüzde elli iki Türkiye'de en çok iş bulunan bölünmüş ve yani bilgisayar öğretmenliği, o tarz bilişimle ilgili şeyler yüzde seksen dört oranında çalışıyor.
Hı hı.
Yani ilk başta o çıkıyordu grafikte.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte bundan sonrası inşaat mühendisliği yüzde yetmiş oranında çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, işte daha sonra sosyal hizmet, siyaset bilimi vesaire geliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Uzay mühendisliği de çok geniş bir alan. Yani çok e, veri analisti vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı da birazcık yönelmiştim hem de ilgim olduğu için.
Hı hı.
Ve zaten şu an e, hem havacılık hem uzay olarak yani savunma sanayi alanında da şu an çok iyi ilerlediğimiz için aynı zamanda da ondan ilerlemek istemiştim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, Ben daha önce Hava Harp Okulu'nu kazanmıştım fakat gitmedim. Ee, Normalde Harp Okulu'ndan devam etmek istiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra biraz askeri düzen vesaire olunca kendime göre olmadığını anladım fıtraten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı mühendislik şu an e, hedefim.
Hı hı.
E, savunma sanayi alanında, havacılık ilerisinde ve uzay mühendisliği gibisinden.
Hı hı. Hı hı.
E, ve aynı zamanda da üniversite okumak istediğim için ve iyi bir üniversitede, iyi olanakları sunan bir üniversitede okumak istediğim için bu şekilde başvurmuştum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ederim bilgileriniz için.
Hı hı. Rica ederim. Ya burada şöyle bir durum var. Olayın isteğe yönelik olması konusundaki uğraşın e, aslında çok güzel. Yani bu şu anlama geliyor. Şimdi Türkiye çapında olan atıyorum bir bilgisayar mühendisi için konuşuyorsak işte yüzde şu kadar iş bulması güzel bir parametre, etken bir parametre ama sevmediğin bir meslekte hayatını geçiremezsin. Buna dikkat etmen gerekiyor. Yani bu ilk etapta seninle konuştuğumuz üç tane altın bilezik vardı ya mühendislik için. İşte dil demiştik, matematik demiştik ve multidisipliner yani e, adaptasyon aslında başka insanlarla iletişim kurarak çalışabilme kabiliyeti. Bu üç ana faktör üzerinde durmuştum ya ben. E, bunlara sahip olan bir e, mühendis ciddi anlamda alanı ne olursa olsun o alanın içerisinde zaten zirvelere girmiş oluyor. Ve e, zirveye giren bir insanın e, ülke şartlarında ben e, aç kalabileceğini ya da işsiz kalabileceğini düşünmüyorum. Hani bu konuda uğraşmak aslında kişinin kendisine bitiyor tamamen. Olay bundan ibaret.
Kesinlikle ya. Ben de şu an mesela bazen hani önü kapalı vesaire ya da ataması olmuyor gibi bölümler oluyor.
Hı hı, hı hı.
Yani bir insan iyiyse her türlü başaracağına inanıyorum ben de yani.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Bir de e, tek yol atanmak olarak görülmemeli aslında. Hani bu tabii ki çok güzel bir şey. Bu da bir iş kolu. Ama e, zaten mühendislik fakültesinde sen yani biz burada hani şöyle bir e, olay da vardır. Sen buraya girdiğin zaman bir analitik eğitim alacaksın. Yani mühendis olduğun o yolda aslında sen e, analitik olarak bir risk analizi yapmayı öğreniyorsun. İşte nerede nasıl davranırım ya da hangi problemi nasıl çözerim şeklinde. Yani problem çözmek üzerine bir hayatın olacak aslında. Ve bu tip durumlar olduğu zaman da ciddi anlamda hani e, evet, dediğim gibi az önce iş sahalarından da bahsettik. İşte devlete atanmak bir yoldur, akademiye girmek bir yoldur, sektörde çalışmak bir yoldur, kendi işini kurmak bir yoldur ya da işte freelance çalışmak bir yoldur. Hani bunların hepsi birer seçenek olduğu için sen sevdiğin işi, sevdiğin alanın uzmanlaşmasında öğrenmeye sürekli aç olduğun sürece, öğrenmeye sürekli devam ettiğin sürece bu konuda çok e, uzun metraj sıkıntılar yaşanacağını ben düşünmüyorum.
Evet, kesinlikle problem çözüm becerileri gerçekten olmazsa olmaz. Ee, bunun için ben zaten eğitici zeka oyunları, satranç vesaire üzerinde durduğum bir konu.
Hı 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 hı.
İşte daha sonrasında eleştirel düşünme, bilme yetenekleri, işte objektif bakmam gerekiyor, kritik şeylerde vesaire.
Hı hı.
Üretici düşünmem gerekiyor.
Evet, ya da bazen tersinden bakman gerekiyor. Evet, evet, evet.
Üretici düşünme, işte farklı alternatifler düşünüp bir ürün geliştirmem gerekiyor. İşte birazcık da dediğiniz gibi sosyal ilişki becerisi olmazsa olmaz o da.
Hı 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 hı
Yani her alanda iletişim üst seviye olması gerekiyor.
hı hı. Hı hı.
İşte bundan dolayı zihnimi çok geliştirmem lazım. Farklı açılardan bakmam gerekiyor. Ee, bir de zaten dil olmazsa olmaz bir beceri.
Evet. Hı hı.
İngilizce bilinecek yani.
Evet.
Ve olabilse de ikinci bir dil koymak istiyorum üstüne inşallah.
Evet. Evet. Evet, evet, evet. İnşallah, inşallah. Ve burada şöyle bir durum da var aslında. Hani bu kadar şeyi konuyu e, konuştuk ama böyle kafanda şey oluşmasını istemem. Hani her şeyi bilmem lazım, her şeyi yapmam lazım gibi bir korkuya kapılma. E, Çünkü biz hani insanoğlu olarak her şeyi iyi yapamayız. Ama yaptığımız bir şeyi çok iyi yaparsak işte orada o zaman e, bu durum ciddi anlamda işe yarar. Hani o yüzden e, kendine böyle keskin alanlar, tabii bunlarda da işte A, B, C planları olmak üzere kendine bir şey belirle. Hani ben hayatımı ne tarafta geçirirsem hayatım boyunca çok severek çalışırım, severek yaparım ya da karşıma çıkan güçlükler beni yıldırmaz tarafında. Kendine ciddi anlamda bir A B C planı belirle. Çok aşırı derecede dallanmana gerek yok. Ee, hani üç tanesi yeterli olacağını düşünüyorum. Ve bunlarda olan beklentilerine göre zaten çalışmalarını devam ettirdiğin sürece, bu şekilde düşünmeye devam ettiğin sürece, düşünce sisteminin çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum ben. E, bu şekilde devam ettiğin sürece zaten muhtemelen beklentinin en yüksek olduğu ilk hedefine ulaşacaksındır diye düşünüyorum.
Umarım ben de öyle <laughs> şey yapayım inşallah.
<laughs> Hakkınızda hayırlısı olur umarım. Her şey sizin için iyi olsun.
Amin. Çok teşekkür ederim. E, LinkedIn hesabınız var mı acaba Gökberk Bey?
Evet var. Gökberk Ay.
Tamamdır.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Benim sorularım bu kadar.
Rica ederim. Tamam, tamam, tamam. Ee, Ayça'nın başka bir soru ya da başka bir durum var mıdır?
Yok hocam, çok teşekkür ediyoruz katılımlarınız, verdiğiniz bilgiler için.
Hı hı. Rica ederim, rica ederim. Başarılar diliyorum tekrardan.
Görüşmek dileğiyle inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.